Herkese merhaba. Bugünkü videomda bir geometri sorusu çözeceğiz. Bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin kenar uzunlukları sinüs x, sinüs iki x ve sinüs üç x. Hipotenüs sinüs üç x. Dolayısıyla bu özelliği sağlayan tüm x reel sayılarını arıyoruz. Kenar uzunlukları ln x, ln iki x ve ln üç x olan bir dik üçgenin bu özelliği sağlayan tüm x reel sayılarını o videoda bulmuştuk. Merak edenler sağ üst köşedeki linke tıklayarak o videoyu izleyebilirler. Dolayısıyla şimdi burada her zaman olduğu gibi videoyu durduruyorsunuz ve öncelikle <clears throat> kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi bu soruda, daha doğrusu bu sorunun geometri ile ilgili olan kısmı nedir? Ortada bir dik üçgen var. Dolayısıyla bu dik üçgen olduğuna göre ne olacaktır? Bir Pisagor bağıntısı gelecektir. Yani sinüs x'in karesi artı sinüs iki x'in karesi eşittir sinüs üç x'in karesi. Ayrıca yine geometriden gelen bir başka özellik ise bunların her biri bir uzunluk belirttiği için ne olması gerekiyor? Her biri sıfırdan büyük olması gerekiyor. Yani bu sorunun geometri ile ilgisi olan kısmı bu. Bundan sonraki yapacağımız bütün işlemler trigonometri ile ilgili işlemler. Şimdi öncelikle gelin şu Pisagor'u bir açalım. Sinüs x'in karesi sinüs kare x. Sinüs iki x iki sinüs x kosinüs x'e eşit. Dolayısıyla bunun karesi. Sağ taraf sinüs üç x'in karesi. Şurayı açtığımız zaman dört sinüs kare x kosinüs kare x oluyor. Burada kosinüs kare x gördüğümüz yere de bir eksi sinüs kare x yazarsak ne olacak işlemin sonucu? Sinüs kare x artı dört sinüs kare x eksi dört sinüs üzeri dört x. Sağ tarafta sinüs üç x'in karesi. Dolayısıyla eşitliğimizin sol tarafı en sade haliyle beş tane sinüs kare x eksi dört tane sinüs üzeri dört x. Sağ taraf ise sinüs üç x'in karesi. Şimdi sinüs üç x'i de sinüs x cinsinden yazmaya çalışacağız. Sinüs üç x nedir? Sinüs iki x artı x'tir. Dolayısıyla toplam açı formüllerinden bunun sinüs iki x çarpı kosinüs x artı sinüs x çarpı kosinüs iki x'e eşit olduğunu biliyoruz. Burada sinüs iki x gördüğüm yere iki sinüs x kosinüs x yazıyorum. Kosinüs iki x gördüğüm yere de bir eksi iki sinüs kare x yazıyorum. Dolayısıyla düzenlediğim zaman iki sinüs x kosinüs kare x artı sinüs x eksi iki sinüs küp x. Kosinüs kare x gördüğüm yere bir eksi sinüs kare x yazıyorum. Dolayısıyla işlemi düzenlediğim zaman en sade haliyle sinüs üç x'i üç sinüs x eksi dört sinüs küp x olarak buluyorum. Şimdi sinüs üç x gördüğüm yere ne yazıyorum? üç sinüs x eksi dört sinüs küp x ve bunun karesi.
Açıyorum karesini. dokuz sinüs kare x eksi yirmi dört sinüs üzeri dört x artı on altı sinüs üzeri altı x. Yine e, her bir ifadeyi tek bir tarafta topladığım zaman on altı tane sinüs üzeri altı x eksi yirmi çarpı sinüs üzeri dört x artı dört çarpı sinüs kare x eşittir sıfır şeklinde bir denklem elde ettim. Burada ortak çarpanımız dört sinüs kare x. Dolayısıyla geriye ne kaldı? dört sinüs üzeri dört x eksi beş sinüs kare x artı bir. Ve bu çarpım sıfıra eşit. Şu da bakın şu ifadede dört sinüs kare x eksi bir ile sinüs kare x eksi birin çarpımına eşit. Dolayısıyla ne oldu? Bakın üç tane çarpan ve bunların çarpımı sıfıra eşit. Şimdi burada da bakın şurası tam kare, burası da tam kare. Dolayısıyla onları da açıyorum. dört sinüs kare x çarpı iki sinüs x eksi bir ile iki sinüs x artı birin çarpımı şunu verecek. Sinüs x eksi bir ile sinüs x artı birin çarpımı da şunu veriyor. Dolayısıyla ne oldu? beş tane çarpan elde ettim ve bu çarpımın sonucu sıfır. Dolayısıyla her bir çarpan sıfır olabilir. Buradan sinüs x eşittir sıfır, sinüs x eşittir bir bölü iki, sinüs x eşittir eksi bir bölü iki, sinüs x eşittir bir ve sinüs x eşittir eksi bir elde ediyorum. Şimdi sinüs x eşittir sıfır bir çözüm olamaz çünkü sinüs x sıfırdan büyüktü. Aynı şekilde sinüs x eşittir eksi bir bölü iki de çözüm olamaz. Sinüs x sıfırdan büyük olmalıydı. Yine sinüs x eşittir eksi bir de çözüm olamaz çünkü sinüs x sıfırdan büyük olmalıydı. Şimdi sinüs x eşittir bir. Peki bu çözüm olabilir mi? Sinüs x eşittir bir ise x nedir? doksan derecedir. Peki doksan derece olduğu zaman sinüs iki x nedir? Sinüs iki x, iki sinüs x, kosinüs x'in çarpımına eşit. Dolayısıyla kosinüs x sıfır olacağı için sinüs iki x sıfıra eşit olacaktır. Oysa sinüs x iki x'in de sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Dolayısıyla buradan da bir çözüm gelmiyor. Dolayısıyla tek bir çözüm var. O da sinüs x eşittir bir bölü iki. Peki sinüs x bir bölü iki ise x nedir? otuz derece yani pi bölü altı artı iki n pi. Yani iki pi'nin tam sayı katları. Burada n bir tam sayı. Evet. Denklemi sağlayan tek bir x r, daha doğrusu birçok x r sayısı var. Çünkü n bir tam sayı, iki pi'nin katlarını ilave edebiliriz. Ee, otuz derece artı üç yüz altmış derece çarpı tam sayının katları. Evet. Bu şekilde sorumuzun cevabını bulmuş olduk ve bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalı üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.